Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iki şeyden bahsedeceğiz. Birincisi Gençlik Akademisi'ne biraz antrenör ekleyeceğiz. Çok güzel Mourinho galibiyet turu antrenörü var gördüğünüz gibi. Ve benim de geliştirmek istediğim çok güzel bir DC'm var. 1.96 boy, çift ayak, 92 kilo, gayet iyi. Bunu geliştireceğiz. Diğer taraftan geliştirirken de arkadaşlar şöyle bir şey dikkatinizi çekmiş olacak diye umut ediyorum. Yeterli token'ımız yok. Ve biz kulüp varlıklarından token elde etmeyi göstereceğiz. Şimdi bakalım. Öncelikle galibiyet turu antrenörü gördüğünüz gibi 8 token istiyor. Yoğunluk antrenörü 15 token istiyor. Şimdi 15 token'ımız ve bu arada diğer yoğunluk antrenörü de 62 dinlenme paketi istiyor. Yaklaşık birkaç günlük dinlenme paketlerini 25-25 biriktirerek biraz da işte dinlenme paketi elde etmek için dostluk maçları yaparak ilgili paketlerimizi topladık. 35 tane tedavi puanı, tedavi paketi, 11 tane de moral paketine ihtiyacımız var yoğunluk antrenörü için. Şimdi önce arkadaşlar şu 15 token'la şu çarpı 4'ü halledelim bir. Evet. Bir günlük antrenman itibariyle 69.1 olacak. Şimdi bu bir gün sonrasında bunu elde etmiş olacağız. Peşinden arkadaşlar diğer şunu yapacağız. Gördüğünüz gibi 62 dinlenme paketini veriyorum. 11 moral paketi ve 35 dinlenme, 35 tedavi puanını şu an veriyorum. 91.8 oldu. Ve şimdi bir de bu oyuncumuza şunu vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi veremiyorum. Satın almak ister misin? Hayır, satın almak istemiyorum. Onun yerine kulübüme gidiyorum. Kulüp kasamıza. Kulüp varlıklarımıza. Şimdi kulübümüz böyle güzel. Ben ev formasına bu, deplasmana da bunu kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bir kısım logolarımız var. Bir kısım formalarımız var. Ben bu formaları ve logolarım bazılarını satabiliyoruz, bazılarını satamıyoruz. Bize hediye olarak geleni satamıyoruz. Bizim kendi ürettiğimizi satamıyoruz. Ama şimdi ben öncelikle şu Liverpool formasını, Official Liverpool formasını kendim ev forması olarak kullanıyorum. Deplasmanda da şu formayı kullanıyorum gördüğünüz gibi. Bu ikisi dursun. Ama bazılarını ufak ufak elden çıkaralım. Mesela şu logoyu satmak istiyorum.
Bir token karşılığında satmak istiyor musun? Bir token geldi. Ondan sonra şu var. Bunu da çok beğenmedim açıkçası. Bunu da satıyorum. 2 token'ım oldu. Şu dursun. Fena değil bu. Yani bu da fena değil. Şu ikisi dursun. Şimdi duruma göre geleceğiz. Bu hediye gelmişti. Kalsın. Bunu ben yapmıştım. Hiç de beğenmiyorum açıkçası. Gitsin. Bunu da beğenmiyorum. Bu da gitsin. Depodan çıkarttım. Hiç gerek yok. Şu kalsın. Bu da arkadaşlar resmi, bildiğiniz gibi çok güzel bir forma. Official. Bunu sevmiyorum. Gitsin. 3 token'ımız oldu. Şimdi bu Fiorentina formasıydı zannedersem veya ona benzer bir şeydi. Sistemden gelmişti. Bu dursun. Şu da güzel ama şimdi 5 token'a daha ihtiyacım var. Yani 5 tane daha bir şey satmam lazım. Şunu satıyorum arkadaşlar. Bu güzeldi. Dursun. Ama 3, 4 tane daha ihtiyacım var. Şimdi hangi dörtlüyü satalım? Bu official olan dursun. Şunu satıyorum. Sattım. Hadi geç bakalım. 5 oldu. 3 tane kaldı. 3 tane kaldı. Bunu da satıyorum. Çok renkli. Geriye 2 tane kaldı. Bunu satıyorum. Ve geriye ne kaldı arkadaşlar? Şu kaldı. Şu kaldı. Şu kaldı. Birini satacağız. Bu zaten resmi. Bu da güzel. Kırmızı mavi şöyle normalde de yaparız. Bir de bunu satıyorum arkadaşlar. Sattım ve 8 token'ımız oldu. Gördüğünüz gibi hem biraz kulüp varlıklarını temizledik. Şu premium logoyu da satabilirdim aslında. Yok, satamıyormuşum zaten. İyi. Şimdi gelelim Gençlik Akademisi'ne. Antrenör ekle. Galibiyet turu antrenörü. Artık 8 token'ım var. Tamam, bu kadar. Evet arkadaşlar, 4 tane antrenör ekledim. Gördüğünüz gibi 91.8'lik bir gün sonra mükemmel bir DCM olacak. Aynı zamanda özel yeteneği olacak. Gördüğünüz gibi bu özel yetenek güçlü defans özel yeteneği. Güçlü defans özel yeteneğine sahip. 17 yaşında ki takıma geldiğinde 18 yaşında olacak. Arada böyle ufaktan eğer fazla token ve şeyim varsa şöyle yüzün üstüne de çıkartabilirim duruma göre bakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulüp varlıklarından rahat rahat bir token, bir token, bir token karşılığında güzel güzel kazanç elde edebiliriz ve bu arada elde ettiğimiz tokenları da Gençlik Akademisi'nde veya başka yerlerde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bu arada özel sponsorluk ödüllerimizde şu kademeye geldik. Bununla alakalı video çok kısa bir zaman sonra yayına gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere. Pardon, pardon, pardon. Kapatmayın. Arkadaşlar, ben bu videoyu hazırladıktan sonra, yani yayını hazırlarken daha doğrusu aklıma şöyle bir fikir geldi. Şimdi ben Gençlik Akademisi'nde bu elemanı güzel bir şekilde hazırladım. Tamam, hatta dedim işte bir gün sonra bu özellikler gelecek diye. Ama geldiğini gösterememiş oluyordum size. İşte onu göstereyim dedim. Zaten bunu yaptıktan sonra hemen Gençlik Akademisi'ne gelelim. Ve elemanın bir gün sonraki özelliklerini göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar özel yetenek geldi. 91.8, yani yaklaşık %92'lik bir seviyesi var, kalitesi var. Çok çok iyi olacak inşallah. 1.96 boyu var, kapı gibi. Özel yeteneği işte gördüğünüz gibi güçlü defans özelliği ve takıma 18 yaşında gelmiş olacak. Ve arkadaşlar video esnasında 4 tane antrenör dedim. Kusura bakmayın. 3 antrenör atadım. Çarpı 4 yoğunluk antrenörü, çarpı 16 yoğunluk antrenörü, bir de özel yetenek antrenörüydü. Özel işte galibiyet, Mario galibiyet turuyla alakalı vermiş olduğu hediyesi diyelim. Ve bunları yaparken de bildiğiniz gibi token yoktu. İşte 8 tane token'ı da kulüp farklarını satıp elde ettik. Tamam, çok güzel. Şimdi 3 antrenör atadık ve Gençlik Akademisi'nden mükemmele yakın bir eleman getiriyoruz. Yalnız burada arkadaşlar bir handikap var. Onu söyleyeyim. Ya eleman mutant gibi çıkmazsa. Şimdi biz mutant diyoruz ama hani aslında yani mutant demek doğru bir terim değil ama şöyle diyebiliriz. Hızlı gelişen bir oyuncu olup olmadığını şu an itibariyle bilemiyoruz. Yani bir noktada biraz şansımıza güveniyoruz diyeyim. Çünkü 91.8'de geliyor eleman. Yani boşu bile çok iyi ve yani taş attım belim mi yoruldu? Hayır, 3 gün bir yeşil biriktirdim. Şuraya 25 25 25 3 günlük getirmiş olduğum birikimle bunu sağlamış olduk. Üzerine işte 8 artı 15 token vermiş oldum ki bunu da yani bir ay içerisinde zaten çok rahat bir şekilde kazanabileceğiniz şeyler. Çok büyük maliyetler değil. Ve otomatikman bu elemanı yetiştirdik. Şimdi 3 antrenör atadık. Eğer 4. antrenörü de atayabilirsem Yani şunu önümüzdeki bir hafta sonra yaparım diye düşünüyorum. 15 token lazım. Şu an işte dünden gelen 3 token var. Her gün gelen tokenlar var biliyorsunuz. Otomatikman bir şeyler halledeceğiz buna. Zaten önümüzde daha 18, yani Gençlik Akademisi'nin sonlanmasına 18 gün var. Ligin daha başındayız. Dolayısıyla ilerleyen günlerde 4. antrenörü de eklediğim zaman hem seviyesi 91.8 artı 9.3, yani 101.1 arkadaşlar. Yani 101'lik yüzlük bir DC takıma 18 yaşında katılmış olacak bir aksilik olmazsa. Güçlü defans özelliği de var. Ben bu elemana bir de ne ekleyeceğim? DMC ekleyeceğim arkadaşlar. DC artı DMC yapacağım. Bir de mümkünse hatta MC yapacağım. DC, DMC, MC. Tanıdık geldi mi? Hatta şöyle bir tüyo daha vereyim. Adını da Sarı Murat yapacağım. Hemen şimdiden ismini de koymuş olalım. Nereden geliyor? Arkadaşlar biliyorsunuz benim takımda bu Mourinho sponsorluk ödüllerinde galibiyet turunda yarıştığım eleman şurada Kara Murat'ım var. DC, DMC, MC. İşte arkadaşlar buna yakın bir eleman yapacağım hayırlısıyla. Çift DC, DMC, MC ile şu DC, DMC, MC bu alana süper bir takviye gelecek. Belki yan yana koyarım. Belki şu direkt DC'ler biliyorsunuz hafif hafif yaşlanmaya başlandı. Yaşlanmaya başladılar. Mesela şuradaki eleman 25 yaşına geldi. Güzel hava topu hakimi. Belki onu biraz kenara kaydırırım. Bilemiyorum pozisyona göre. Ama bu alana önümüzdeki sezon 26 yaşına gelecek sonuçta. Ama hem benim biliyorsunuz DC'lerim golcü oyuncular. Eksik olmasınlar. İşte böyle geldiği zaman da kimse benim DC'me laf söyleyemez. Zaten DMC artı MC özelliğiyle çok rahat kaleden kaleye gol atabilecek pozisyona gelsin diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun gerçekten sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere.